Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. RTX 5080 incelemelerimiz tam gaz devam.
Recep Bey, kartı almam gerekiyor.
Neden?
İtopya istiyor.
<laughs> Bu da mı?
Bu da İtopya'nın lansmanına gidecek bu kart.
Tamam. Kartı görmek istiyorsanız arkadaşlar bugün İtopya mağazalarında görebilirsiniz bizzat. Biz incelemenin bundan sonrasına kartsız devam edeceğiz.
Neyse, bize nasip olmadı. Bari başkalarına nasip olsun. İyi günler.
GIGABYTE RTX 5080 Gaming OC keskin hatlara sahip iddialı ve fütüristik bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Kartın genelinde mat siyah tercih edilmiş, üst kısmında GeForce RTX logosu, yanda ve fanların çevresinde ise RGB aydınlatma yer alıyor. Kartta bir de kızaklı GIGABYTE logosu bulunuyor. Bu kızağı kaydırarak altındaki RGB aydınlatma aracılığıyla gradyen geçiş sağlayarak kişiselleştirmeyi artırabiliyorsunuz. 5080 Gaming OC 3 slottan fazla yer kaplıyor. Bu bağlamda küçük kasalara sığmayabilir. 34 santim uzunluğunda, 14 santim genişliğinde ve 7 santim derinliğinde olan kart gerçekten büyük. 12 VHPVR kablosu soğutma bloğunun biraz içerisinde konumlandırılmış. Bu da kablonun çıkartılıp takılmasını bir nebze olsun zorlaştırabiliyor. GIGABYTE kartın soğutmasında Şahin kanadından ilham alınarak tasarlanmış 3 adet fan kullanıyor. Bu tasarım tercihi fanların sağladığı hava basıncını ve miktarını artırarak soğutmayı iyileştiriyor. Buna rağmen ses seviyesinde olumsuz bir artış gözlemlemediğimizi belirtelim. Ortadaki fan diğer fanların tersine dönerek türbülansı azaltmayı hedefliyor. Fanların rulmanlarında grafit bazlı nano yağlayıcı tercih edilmiş ki bu da rulman ömrünü iki kattan fazla artırırken çift rulman tercihine kıyasla daha sessiz bir çalışma imkanı sağlıyor. RTX 5080 Gaming OC'nin ürettiği ısı buhar odası teknolojisi yardımıyla soğutma bloğuna aktarılıyor. Bunun yanı sıra ısı iletimini daha da iyileştirmek için kompozit bakır ısı boruları da karta eklenmiş. Ek olarak ısınan parçalar ve buhar odası arasındaki boşluğu doldurmak için yüksek ısı iletimine sahip jel tercih edilmiş. Bu malzeme klasik termal macunlara göre daha uzun süre dayanırken pütürlü yüzeylerde ısı iletimini iyileştiriyor. GIGABYTE kartın sağlamlığına ayrıca önem vermiş. Güçlendirilmiş arka metal plaka yapısal bütünlüğü iyileştirerek fiziksel stresin dağıtılmasını sağlıyor. Düşük dirençli MOSFET'ler, 2 ons bakır kullanılan PCB gibi yüksek kaliteli parçalarda kartın sağlamlığına ve ömrüne katkı sağlamakta. Ek olarak kartın bükülmesini engellemek için kutu içerisinde destek ayağı da GIGABYTE tarafından sağlanıyor. Bununla beraber kartın üzerinde çift BIOS bulunuyor. Bu sayede sessiz veya performans modları arasında kolayca geçiş yapabiliyorsunuz. RTX 5080 Gaming OC üzerinde 4 adet görüntü çıkışı bulunuyor. 1 adet HDMI 2.1b portu ve 3 adet DisplayPort 2.1a portu yer alıyor. Ekran kartı Blackwell mimarisine sahip olduğundan DLSS 4 ve RTX 50 serisinin sunduğu diğer bütün özelliklerden sonuna kadar faydalanabiliyor. Kart adından da anlaşılabileceği üzere hız aşırtılmış olarak geliyor. Referans tasarım 2617 MHz frekansa sahipken bu kartta 2730 MHz'e çıkıldığını görüyoruz. Bu da 113 MHz'lik bir artışa tekabül ediyor.
GIGABYTE RTX 5080 Gaming OC elimizde sadece 2 gün kaldığı için sadece 1440p çözünürlükte test etme şansı bulduk. Test sistemimizden de bahsedelim. Bu bağlamda AMD'nin Ryzen 7 9800X3D işlemcisi var. 48 GB 8200 MB transfer belleklerimiz, X870 Yonga setli anakartımız var. Yazılım olarak da Windows 11 24H2 ve Nvidia'nın 572.02 sürücüsünü kullandık. Her şey hazırsa oyun testlerimize başlayabiliriz. Assassin's Creed Mirage'ı 1440p Ultra High ayarlarda test ettik ve ortalama 152 FPS elde ettik. Öte yandan DLSS'yi kalite modunda açtığımızda ortalama 176 FPS'ye çıkmayı başardık. Bu test esnasında kartımız maksimum 54 derece sıcaklığı gördü. Black Myth Wukong 1440p sinematik ayarlarda ortalama 57 FPS, öte yandan Ray Tracing'i devreye aldığımızda ortalama 32 FPS oldu. Yine 1440p sinematik ayarlarda DLSS %75 kalite modunda ve kare oluşturmayı devreye soktuğumuzda ise ortalama 114 FPS ile gayet akıcı bir oyun deneyimi elde etmeyi başardık. Ama madem akıcı oynuyoruz, görselliği de artıralım diyorsanız Ray Tracing'i de devreye aldığımızda ortalama 93 FPS elde ediyoruz. Yine gayet akıcı. Call of Duty Black Ops 6 bir sonraki oyunumuz 1440p ekstrem ayarlarda ortalama 139 FPS alıyoruz. Öte yandan DLSS'yi kalite moduna alıp yine kare oluşturmayı devreye soktuğumuzda ortalama 206 FPS'ye çıkmayı başarıyoruz. Counter Strike 2 bir sonraki testimiz 1440p Very High ayarlarda ortalama 343 FPS alıyoruz. Fakat tabii ki oyuncular düşük ayarda oynamayı tercih ediyor. Bu bağlamda 1440p Low ayarda da test ettik ve ortalama 672 FPS almayı başardık. 1080p performansını da merak edenler olacaktır. RTX 5080 serisiyle 800 FPS'nin üzerine çıkabileceğinizi belirtelim. Cyberpunk 2077 bir sonraki oyunumuz 1440p Ultra ayarlarda ortalama 144 FPS elde ediyoruz. Öte yandan Ray Tracing Overdrive modunu açtığımızda ortalama 39 FPS'ye düşüyoruz. Ama birazdan bu oyunda DLSS 4'ü devreye alıp FPS'yi kökleyeceğiz. O yüzden videoyu izlemeye devam etmenizde fayda var. F1 2022 1440p Ultra High ayarlarda ortalama 133 FPS, kare oluşturmayı açtığımızda ortalama 256 FPS'ye çıkıyor. Forza Horizon 5 1440p ekstrem ayarlarda 193 FPS, kare oluşturmayla 269 FPS'ye çıkıyor. Mount & Blade 2 Bannerlord 1440p Very High ayarlarda ortalama 289 FPS, DLSS'yi kalite modunda tekrar test ettiğimizde ise 283 FPS. Şimdi Mount & Blade 2 Bannerlord'da DLSS'yi kalite modunda açtığımızda FPS'nin biraz düştüğünü görebilirsiniz. Burada açıkçası DLSS'yi açıp açmamak biraz tercihinize kalmış fakat NVIDIA DLSS 4 ile birlikte sadece kare oluşturma değil, DLSS Super Resolution'un da algoritmasını güncelledi. CNN yerine yeni Transformer algoritmasına geçti ve bu da DLSS'nin görsel kalitesini çok daha yükseğe çıkardı. Yani native'den daha iyi bir görüntü kalitesi elde edebiliyorsunuz. Bu bağlamda DLSS'yi kalite modunda açmak işinize gelebilir açıkçası. Red Dead Redemption 2 bir sonraki testimiz 1440p Ultra High ayarlarda ve TAA da yüksekte ortalama 133 FPS alıyoruz. Öte yandan TAA yerine DLSS kalite modunu kullandığımızda ortalama 154 FPS'ye çıkmayı başarıyoruz. Tom Clancy's Rainbow Six Siege bir sonraki testimiz 1440p Ultra ayarlarda ortalama 467 FPS alıyoruz. DLSS kalite modunu kullandığımızda ortalama 426 FPS'ye düşüyoruz. Sıra geldi DLSS 4 testlerine. RTX 5000 serisi bir ekran kartı alıyorsanız DLSS 4'ün en büyük nimeti olan MFG özelliğini tabii ki kullanacaksınız. Nedir bu? Multi Frame Generation, yani bir kareden tam 3 tane yapay zeka destekli kare üretme. Bu sayede FPS'ler gerçekten uçuyor. Cyberpunk 2077 1440p Ultra ayarlarda ve Frame Generation 4X modunda ortalama 392 FPS veriyor. Öte yandan kaliteyi daha da artırmak istiyorsanız Ray Tracing Overdrive'da devreye alabilirsiniz. Bu ayarda bile ortalama 217 FPS almayı başarıyoruz. Hogwarts Legacy bir sonraki oyunumuz. 1440p Ultra ve Ray Tracing Ultra'da 100 ila 140 FPS alıyoruz. Frame Generation 4x'i devreye aldığımızda ise 280 ila 310 FPS'ye çıkıyoruz. Star Wars Outlaws'a geçtiğimizde 1440p Ultra ve Ray Tracing Ultra'da 28 ila 30 FPS alıyoruz. Öte yandan MFG ya da bir diğer adıyla Frame Generation 4x'i devreye aldığımızda 200 ila 230 FPS'de gayet akıcı bir oyun deneyimi elde etmeyi başarıyoruz. Dragon Age Veilguard DLSS 4 ile test ettiğimiz son oyun 1440p Ultra ve Ray Tracing Ultra'da 45 ila 95 FPS alırken MFG'yi devreye aldığımızda 260 ila 350 FPS alıyoruz. Bu oyunda yerleşik bir DLSS 4 MFG desteği yok. Bu bağlamda bunu NVIDIA App içerisinden elle devreye almanız gerekiyor. Bu birçok DLSS 3 destekli oyun içinde bu şekilde işleyecek arkadaşlar. NVIDIA App içerisinden DLSS Override ayarını açarak DLSS 3 destekli oyuna DLSS 4 desteği kazandırabileceksiniz. NVIDIA App sizin yerinize oyundaki DLL dosyasını değiştirecek. Şimdi bütün bu testler esnasında RTX 5080 Gaming OC akıcı bir oyun deneyimini yüksek performans ile sunmayı başardı. Kart en zorlu durumlarda dahi 65 derecenin aşağısında kalarak harika bir soğutma performansı sundu diyebiliriz. Çektiği maksimum güç ise 320 Watt oldu. RTX 5080'de yaptığımız 1440p testleri kartın bu çözünürlük için çok fazla olduğunu gösteriyor açıkçası. Ekran kartının çoğu durumda tam güç çalışmaması RTX 5080'in 4K çözünürlük için daha uygun bir kart olduğunu ortaya koyuyor. Özetle 5080 1440p için çok güçlü diyebiliriz. Öte yandan yine de bu güç size yetmiyorsa Gigabyte'ın Control Center yazılımını kullanabilirsiniz. Yazılım sayesinde ekran kartının fan, voltaj ve frekans gibi ayarlamalarını yapmak mümkün. Yine kart üzerindeki RGB aydınlatmasını da yine Control Center üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Son olarak diğer GIGABYTE ürünlerini de bu yazılımla kontrol edebileceğinizi belirtelim.
Şimdi artılarımıza bakalım isterseniz. Blackwell'in getirdiği bütün nimetlerden sonuna kadar faydalanabiliyorsunuz. DLSS 4, DLSS Super Resolution gibi bütün teknolojiler elinizin altında. Kartın harika bir soğutma performansı var. Bunu da artı olarak söyleyebiliriz. Yine dayanıklılık özelliklerine de artı verebiliriz ve GIGABYTE Control Center yazılımının sorunsuz çalışmasını da artı listesine ekleyelim. Kutu içerisinden destekleyici ayak çıkması da hoş olmuş. Eksiler, kart açıkçası çok büyük. Birçok kasaya yerleştirmesi zor olacaktır. Yine 12 VHPVR kablosu içeride, takıp çıkartılması zahmetli olabilir ama ekran kartını sisteminize sürekli takıp çıkartacağınızı da sanmıyorum açıkçası. Gelelim sonuç kısmına. NVIDIA RTX 5000 serisiyle zaten %90'a ulaştığı, tamamen domine ettiği ekran kartı pazarındaki konumunu daha da sağlamlaştırmış oldu. RTX 5090 dünyanın en hızlı ekran kartı iken 5080'de performans olarak rakipsiz durumda. Üstelik bu rakipsizlik sadece saf render performansında değil. Şirket DLSS 4 ile yapay zeka destekli FPS üretmede de arayı açtı. DLSS 4'ün MFG özelliği sadece RTX 5000 serisinde var. Öte yandan süper çözünürlük özelliği artık RTX 2000 serisi dahil bütün kartlara geldi. Bununla birlikte RTX 4000 serisindeki kare oluşturma da güncellendi. NVIDIA burada eski CNN tekniğini yeni Transformer yapay zeka modeliyle geliştirdi ve bu da artık kalitede ciddi bir fark yaratıyor. Özetle NVIDIA kartını oynadı. Şimdi sıra AMD'de. AMD'nin RX 9000 serisi Mart ayında satışa çıkacak. FSR4'ü bizzat görme şansı elde ettim ve FSR3 ile arada devasa bir fark var diyebilirim. Bu bağlamda satın alma kararını hemen vermek istemeyenler RX 9070'in fiyatını da bekleyebilir ama AMD'nin son zamanlardaki fiyat politikasına baktığımda çok da umutlanmamanızı öneriyorum açıkçası. Sonuç olarak eğer RTX 4000 serisi bir kartınız varsa DLSS 4 güncellemesinden de faydalanıp bir sonraki seriyi bekleyebilirsiniz. Ama RTX 3000 veya 6000 serideyseniz 5000 serisine geçmemeniz için kartın fiyatı dışında fazla bir sebebiniz olmadığını söyleyebilirim. Evet, bugün sizlerle birlikte Gigabyte'ın RTX 5080 OC modelini inceledik. Kartla ilgili ek sorularınız varsa Techolay Sosyal'e ücretsiz bir biçimde üye olup sorabilirsiniz. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalı takip etmeyi unutmayın. 5080 incelemelerimiz ve testlerimiz gelmeye devam edecek.